Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Talimat yine Kandil'den mi? Cemalist İttifakı. Yaklaşan 14 Mayıs seçimlerinde saflar belirleniyor, tercihler netleşiyor. Aldığı oy oranıyla kendisini anahtar parti olarak pazarlayan terör örgütü uzantısı HDP, bir yandan altılı koalisyon masasıyla bakanlık pazarlığı yapıyor, diğer yandan milletvekili listelerini oluşturuyor. Parti tüzüğündeki iki dönem kuralı nedeniyle birçok vekilin saf dışı kalıp dokunulmazlık zırhını kaybedeceği HDP'de, yeni milletvekillerinin kamuoyunda tanınan isimler olmasına özen gösterildiği belirtiliyor. Bu vekil adaylarından biri de gazeteci Hasan Cemal. Osmanlı'da Sultan II. Abdülhamit Han'ın darbeyle indirilmesinin ardından devleti ele geçiren ve ülkenin bölünüp parçalandığı süreçte hükümeti yöneten İttihat ve Terakki Partisi'nin tepe yöneticilerinden Cemal Paşa'nın torunu olan Hasan Cemal, HDP'den gelen adaylık teklifini kabul etti. Terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin adayı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girme hayali kuran Hasan Cemal'in sık sık terör elebaşlarını ziyaret ederek mülakat gerçekleştirdiği biliniyor. Yakın geçmişte Cemalistler olarak adlandırılan oluşumda yer alan Hasan Cemal'in yakın geçmişiyle ilgili yazı kaleme alan Türkiye Gazetesi yazarı Fatih Selek, HDP'nin 79'luk milletvekili adayını mercek altına aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.